Evet, Aslan Tarot'tan herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım ki güzel bir tatil dönemi geçirmişsinizdir. Yarın mesaileriniz başlıyor ve bu noktada hepinize yarın çok güzel bir hafta diliyorum. Yaptığınız beğeni ve yorumlardan dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bayramda da olsa, tatilde de olsa bir şekilde takip ettiniz. İhtiyacınız olan rehberliği almaya çalıştınız. Ben de elimden geldiğince bu rehberliği tatilde de olsa vermeye çalıştım. Arkadaşlar bugün ne yaşıyorsunuz, neden yaşıyorsunuz diye sorgulamak istiyorum. Görelim bakalım dolunay etkisiyle bu yaşadıklarınız ortaya dökülecek mi? Aklımızdaki kişileri sorgulayacağız ama zamansız zamana ben niyet alacağım. Dolunay etkisi zaten kendisini verecektir ama yine de ben zamansız zamana niyet alıp öyle sorgulamak istiyorum. Evet. Kolektifin aklındaki kişi ve siz ne yaşıyorsunuz? Yani bu ilişkide ne yaşıyorsunuz? Bunu bir sorgulayalım önce. Sonra ne yaşayacaksınız diye sorgularız. Şimdi burada gördüğüm kadarıyla yaşanan şeylerden birisi. Diyor ki burası benim için sıkışmış bir enerji var burada. Yani iki arada bir derede kalmak derler yani. İki arada bir derede kalmak gibi bir enerjiye burada hapsolmuş kişiler var. İlişkinizde bir çıkmaz hissediyor olabilirsiniz. Aynen ilerlemiyor gibi görünüyor olabilir. Fakat <clears throat> öyle bir şey ki hayal ettiğiniz sürece siz bu ilişkiyi aslında kotarabileceksiniz. Hayal etmek. Burada birbirinizi hayal ettiğiniz, ilişkinizdeki sürecin gerçekten hayali ama. Yani burada utopik hayallerden bahsetmiyorum. Gerçekte var olduğunu hissettiğiniz, gerçekte olacağına inandığınız bir hayali sürekli tekrarlarsanız kendinize ve böylece bu sıkışıklıkların açılacağını ve nefes alacağınızı, size hayallerinizi gerçekleştirmek adına bir yardım alacağınızı da bize burada söylüyor aslında. Şimdi diyor ki sonuna kadar gitmek, yani vazgeçilmeden, Bu durum sizi endişelendirmesin diyor burası. Vazgeçmeden ilerlemekten bahsediyor. Tutkusal anlamda tutkularınızdan vazgeçmeyin. Yapmak istediğiniz şeylerden vazgeçmeyin. Sonuna kadar gitmek. Burada kimisi için aklınızdaki kişilerdeki süreçler farklı olabilir. Boşanma aşamasında olabilirler. Bunda sonuna kadar gitmek. Yarı yolda kesmek yok. Artık o yola girdiyse o yolda devam etmesi gerekiyor ki bitirmesi lazım. Çünkü oradaki enerji onu mahvediyor şu anda evli olanlar için. İkincisi burada evli olmayanlar için de şöyle bir durum var. Geçmişte bir fırsatın kaybedilmiş olmasıyla yüzleşen ve bu noktada artık sıkışmış bir enerjiye giren kişiler, bu sizin için de geçerli, diğer taraf için de geçerli. Yüzleşme yaşayıp bu yüzleşmeyle birlikte artık bu ilişkiyi sonuna kadar götürebilmek ya da aklınızdaki kişi size doğru adım attığında vazgeçmeden ilerleyebilmekle ilgili bir fırsat kollayacak. Bu fırsatları değerlendireceğiniz bir süreç olduğunu söylüyor. Hayallerde bırakmayın. Size fırsatlar sunulacak bu hayaller için bakın ben size ne demiştim? Hayaller kurun. Bu hayallerinizi gerçekleştirmek için size fırsatlar sunulacakmış. O yüzden de bu hayalleri kendinizi umutla ya da kendinizi daha iyi hissedebilmek adına gerçekten inandığınız şeylerle ilgili bu hayalleri kurun arkadaşlar. Allah yaptırmayacağı şeylerin hayalini kurdurmazmış derler ya. Sürekli aynı hayalde tekrarlarsanız emin olun bu hayaller için size fırsat sunulacakmış. Burada nefes alan, sizinle birlikte nefes alan bir aklınızdaki kişi var. Sizinle birlikte bolluk bereket enerjisine geçen bir aklımızdaki kişi var. Buradaki sorguladığımız şey ne yaşıyorsunuz? Aslında aklınızdaki kişilerin size olan aşkı, sevgisi dolu. Ama bunu şu anda kendilerine sakladıkları bir noktadalar. Çünkü onların başında ya işin içinden çıkamadıkları bir ayrılık süreci, sizinle olan ayrılık süreci bakın. Ya da şu anda evli olanlar için de orada bir boşanma süreci olduğunu söylüyor. Burada bir tıkanıklık yaşanmış. İşte bu yüzden bu yüzleşmeyle ya da bu boşanmanın ardına sonuna kadar gidecekler ya. Size gelen burada bir adım var. Bu adım Haziran sonuna kadar hala teklifimde geçerliyim. 1,5 aydır ben bu süreci söylüyorum ama hala aynı şeyi veriyor bana. Burada artık sunulan fırsatların burada aklımızdaki kişilere daha fazla fırsat sunulacak ki size gelsinler. Burada onu söylemeye çalışıyor. Duygularıyla size adım atacağı bir nokta görünüyor. Buradaki kıtlık bilinci belki bazıları için parasal noktada çok büyük zararlar içerisinde olabilirler. Fakat Diyor ki burada artık burada tekrardan ayağa kalkmak durumunda. Ayağa kalkıyor yani. Şu anda ne yaşıyorsunuz diyorum ya. Ayağa kalkmış. Şu ana kadar tembellik, üşengeçlik içerisinde olan aklınızdaki kişiler, bakın eril enerji tekrardan bir ayağa kalkış ve tutkularıyla bir başlangıç noktasına gitmek istiyor ve eylemlilik noktasına doğru gelmiş. Çünkü sonuna kadar gitmekten bahsetti bize arkadaşlar. <clears throat> Devam ediyorum şimdi. Ne yaşıyorsunuz? Şu an dedim biraz önce söylemiştim. Kendilerini iki taraf içinde çok yalnız hisseden bir ilişki durumu var. Bakın yine nefes al, yine nefes al. Burada nefes almak çok önemli arkadaşlar. Bu süreçte ne yaşıyorsunuz? Adil olmak noktasında ilahi adaletin gerçekleştiği bir noktadayız. Burada melekler, kader tanrıçaları burada artık iş başındalar. Allah öyle bir noktaya getirmiş ki yalnız hissettiğiniz, kendinize çekildiğiniz bu süreçte artık elinizden gelmeyen bir durum içerisindesiniz ki sizi yönlendiren, sizi bu noktada hareketlendiren ya da birbirinize yaklaşmanızı sağlayan bir sonuç elde etmeye çalışan kader tanrıçaları kader doğru itiyorlar sizi. Yani birbirinizle olan kadersel sürecinize doğru itiyorlar. Buradaki yalnızlık duygusu, yetimlik duygusu çok fazla artık pişmanlık enerjisiyle birlikte aklımızdaki kişileri kafasını kurcalıyor. Ve ama diyor ki yani artık bunu bitirmesi gerektiğini söylüyor. Bu ikilemlerden çıkılması gerektiği için şu ana kadar bu negatiflikten çıkamadıkları için zaten kader tanrıçaları iş başında. Kader tanrıçaların yapacağı şey burada elinizin kolunuzun bağını çözmek. Daha çok aklımızdaki kişilerin eli kolu bağlı olduğu için onların elinin kolunun bağını çözmek. Şu anda yaptıkları o. Orada sorunları varsa o sorunları halletmelerini sağlıyorlar. Çok fazla adalet noktasında zamana bırakılmış bir süreç var. Ama bu boşuna değildi tabii ki. Bu zamana bırakılmış süreçte aydınlanma yaşandı ki bu da gerekiyordu. O zaman aslında gerekiyordu. Ve şu anda sizi dilemiş, sizinle nefes alan bir aklınızdaki kişi var ama onu dedim ya göstermiyor. Şu anda bu adımı atabilmek adına arka planda bir plan, arka planda bir eylem hazırlığı olabilir arkadaşlar. Zamana bıraktı bıraktı ama artık değnek kralı moduna geçiyor. Dediğim gibi aşkta bir başlangıç yapılabilmesi adına bu el kol bağı çözülüyor mu? Çözülüyor. Şu anda belki de bekledikleri bir durum var. Belki parayla ilgili bir noktada alacakları bir şeyler var. Bekliyorlar size verebilmek ya da sizinle ilgili bir yola girebilmek adına maddi güçlerini ele almak zorundalar. Ya da burada somut başka bir şey, ya da mahkeme kararı bekliyorlar. Ya da işte akıllarındaki değişmesi gereken fikirler vardır. Atalarından getirdikleri karmalar. Bunlar var. Daha fazla yara almamak adına şöyle ayağa kalkıp mücadele edecekleri bir süreçteler. Seviyorlar mı? Seviyorlar gördüğünüz gibi. Bu şansı değerlendirmek isteyecekler mi? Evet, isteyecekler. Daha ciddi, daha olgun bir adımla bunu yapmak isteyecekler. Çünkü şu an o kadar kötü bir durumdasınız ki aslında. İki taraf da öyle. Kötüsünüz çünkü birbirinizden uzaksınız. Kötüsünüz çünkü sevdiğiniz halde yan yana değilsiniz. İşte böyle bir süreç. Ama işte bu bir sınav dedik ya. Bu sınav ağır da geçse bizim hayrımıza olduğunu bilin. Devam ediyorum. Ne yaşıyorsunuz? Gitme zamanı dedi. Eminim ki bu gitme zamanı şudur. Artık hayatınızdan çıkması gereken ne varsa bu gitme zamanı arkanızı dönüp çıkıp gideceğiniz bir süreç. Bu belki aklımızdaki kişilerin yapması gerekenler. Onun üzerine kart atmak istiyorum ben. Bakalım. Kafa karışıklığından, hayal kırıklıklarından, geçmiş travmalardan ya da seçmek zorunda olduğunuz bir süreç varsa, eğer burada seçim, yanlış seçimle yaptıysanız oradan çıkma zamanı diyor burası arkadaşlar. Ve çıkıyor mu? Çünkü gözü arkada kalmış birisi var. Ya artık kurnazlığa gerek yok. İşte burada kurnazlık yaptığı, hala arkanızdan dolandığı bir süreçten geçiyor ya. Ama burada neyi anlatmış? Demiş ki bakın, gerçeğin dile gelmesi. Çünkü sizinle gerçekten güzel tesadüfler yaşıyorlardı. Siz onlar için güzel bir, mutlu bir tesadüftünüz ya da şu anda mutlu tesadüfler yaşayanlar dahi var arkadaşlar. Burada bolluk bereket enerjisi içerisinde olduğunuzu ve gerçeğin dile gelmesi adına bir harekete geçilmesi gerektiğini burada söylüyor. Aslında şu an bu hareketi yapanlar da vardır. Ufak tefek ama öyle büyük bir adımdan bahsetmiyorum. Burada artık göstermesi gerekiyor. Yani burada göstermiyor ya, biraz egosu var. Aslında size ihtiyacı var. Burada tek eksik olan sizsiniz. Bu ilişkide birbirinize ego da yapmayın dedi. Aynı zamanda olayların akışı bir şekilde değişiyor. Bolluk bereket enerjisine geçiyormuş şu an için. Bakın gerçeğin dile gelmesi dedim. Gerçek ne? Size olan sevgisi, aşkı. İşte bunun için bir adım atmalı ki konuşmalı.
Bu karşıdaki kadın olsun erkek olsun. Yani şu ana kadar göstermediği bu durumu artık biraz göstermeli, anlatmalı, bakın görüyorsunuz. Bu mutlu tesadüfler sürecine baktığımızda iş yerinde aynı yerlerde çalışmış olabilirsiniz. Aynı ortak alanlarda bulunmuş olabilirsiniz. Ya da <clears throat> birileri sizi tanıştırmış olabilir. Ya da hala çalışıyor birlikte olabilirsiniz. Bu mutlu bir tesadüf arkadaşlar. Birlikte bir yerlerde karşılaşmışsınız, onu söylüyor. <clears throat> Şu anda yeni karşılaşanlar bile vardır belki. Bu mutlu tesadüf flört aşamasına geçenler ya da hiçbir şey yaşamamıştır da bir anda bu karşılaşmayla bir anda farkına varıştık olmuştur. Artık diyor ki böyle yeni yeni ilişkiler de var burada gördüğüm kadarıyla. Ama bu güzel bir karşılaşma, mutlu bir tesadüf olduğunu bize söyledi. Burada artık yapılması gereken, istiyorsanız yani ben seninle hoşlanıyorum diyecekseniz, yeni karşılaştıysanız evet bunu söylemelisiniz. Ya da <clears throat> evliydiniz, ayrıldınız, artık ben tekrar sana dönmek istiyorum diyorsa bunu yapmalı. Siz de aynı şekilde burada ne hissediyorsanız onlardan gelen adımlarla birlikte konuşabilirsiniz. Gerçekler konuşulmalı diyor burada. Yani seviyorsanız seviyorsunuz, evlenmek istiyorsanız evlenmek istiyorsunuz. Ya da hoşlanıyorsanız, işte flört etmek istiyorsanız bunları konuşmalısınız dediği bir durumu yaşıyorsunuz. Ve şu anda da bunlar yaşanıyor burada arkadaşlar. <clears throat> Güzeldi yaşananlar. Peki yaşanacak olanlar neymiş? Olası yakın gelecek içerisinde ne yaşanır? Bu ilişkide ne yaşanır? Çok güzel bir kart attı ama almadım. İnşallah yere atar. Evet, ne yaşanıyormuş? Birlikte yaratmak. İşte süreç tabii ki açık açık konuşulunca, her şey dile gelirse birlikte yaratarak bir yol ayrımına doğru ilerleyeceksiniz. Bu yol ayrımı sizi ikinizi de sevgi enerjisinde buluşturacakmış arkadaşlar. Bakın burada şu anda ne dedim ben size? Şu anki hayatlarınızda bir sıkışmışlık enerjisi var. Sanki patlayacak gibi bir durumdasınız. Ve şunu hatırlayın diyor. Birbirinize olan hayallerinizi, kurduğunuz hayalleri hatırlayın. Birbirinize olan geçmişinizde yaşadığınız şeyleri, mutlu anları, mutlu tesadüf anlarını hatırlayın dedi ki zaten olası yakın gelecekte birlikte yaratmak adına bir yol ayrımına gireceksiniz. O yol ayrımı da sizi tabii ki yin enerjisiyle, yani sevgi ve şefkat enerjisiyle daha manevi bir noktaya doğru taşıyacağını bize söyledi. Ne yaşayacaksınız? Güzel bir sevgi dili var burada yaşayacağınız. Birlikte yaratmak dolunay etkisi. Bakın burada bir dolunay var.
Buradaki yanıldığınız bazı süreçler artık kendi kendine ortaya çıkacaktır. Ya da işte konuşulduğu zaman bunlar ortaya çıkacak. Yanıldığınız süreçler var, korkularınız var ama bu korkulardan artık uzaklaşacaksınız. Çünkü bir yol ayrımı göründü. Bu yol ayrımı size gelen bir adım, duygusal bir adımdan bahsetti. Çünkü artık sizi seçerek, burada dedim ya, aynı iş yeri, aynı ortak tanıdık, aynı alan, yani bir şekilde bir yerden bir bağlantınız içerisinde olduğunuz süreçten geçiyorsunuz. Ya da diyor ki bu adımı atarak size bir teklifte bulunacak. Nedir bu teklif? Nişanlanalım, evlenelim, işte sevgili olalım, flört edelim gibi gibi, yani ben de senden hoşlanırım gibi bir tekliften bahsediyor. Diğer bir versiyon da size karşı adım atarken birinden yardım alabilecek olduğunu da bize söylüyor. Yin enerjisi. Bakın burada çok sert etkiler varmış. Önceden gerçekten zorlanmışlar. Zorlanmışsınız bu ilişkide hepiniz. Çünkü sırtınızdan bıçaklandığınız süreçler yaşandı. Ama burada bir kavuşmadan bahsediyor. İki kavuşmayı verir ve yin enerjisidir. Artık bu süreç ondan sonra bire döner. Yani başlangıca döner. Burada demek ki başlangıç, yani denge noktaları. Denge yine kavuşmayı anlatır benim için burada. Sıkışmışlık enerjisi şu an yoğundur. Evet, ama burada olaylar değişiyor artık. Çünkü hatırlayın dedi. Mutlu anlarınızı hatırlayın arkadaşlar. Bu mutlu anlar o kadar güzel bir duygu, o kadar güzel şefkatli bir enerji. Burada siz kadın ya da erkek olun. Onlara öyle güzel şeyler vermişsiniz ki burada çok duygusal bir durumdalar. Sizi çok fazla düşünüyorlar şu an dolunay etkisiyle. Birlikte yaratmak istedikleri bir sürece doğru gidiyorsunuz ve birlikte yaratacaksınız daha doğrusu. Bu enerji şu anda çatışmalı olsa da etraflarındaki insanlarla, hayatlarındaki kişilerle bu çatışmalar bir şekilde son bulacakmış diyor. Ne yaşayacaksınız? Başka bunu da söyleyelim. Devam edelim. <clears throat> Destek, birbirinize destek olacağınız. Bakın şu ana kadar gerçekten hep köstek oldular. Destek olmadılar. Dünyalar arasında dedi. Şimdi nedir buradaki dünyalar arasındaki olay? Hani sıkışmışlık enerjisi içerisinde siz dedim ya. Ama artık hayır. Birbirinize destek olarak buradan çıkmanız gereken bir süreç yaşayacaksınız. Neden? Zamanı gelmiş. Bu ayın 30 diyor. Belki ayın 30'unda olacak. Bilmiyorum. Belki 30 gün içinde. Burada kutsanmış bir ilişkiden bahsediyorum. Aranızdaki ilişki gerçekten kutsanmış bir noktada. Çoğunuzun ruh bağı olduğu için bunu da söyleyebilirim rahatlıkla. Açılımlarımda bunu görüyorum. Yani kolektif açılımlarımda da bunu çok görüyorum. O yüzden birbirinize destek olarak artık bu dünyadan çıkacaksınız. Ve nefes alacaksınız diyor arkadaşlar. Ne yaşayacaksınız dediğimde destek, Maddi destek de olabilir. Bakın burada çünkü çok yara almış bir süreç var. Üçüncü kişilerden yara alınmıştır, verilen sözler tutulmamıştır, yara alınmıştır, yalan söylenmiştir falan. Ya da sizlerden para almıştır, bir türlü bu noktada rahatlayamamışsınızdır. Ama yok, burada artık bir destekten bahsediyor. Ya siz onlara gerçekten bir destekte bulundunuz, bunu hatırlıyorlar, bunun karşılığını verecekler. Ya da birbirinize destek olacağınız bir sürece doğru gidiyorsunuz, dengeye geleceksiniz demek istedi burası. Eğer geçmişte onlara parasal yardımlarda bulunduysanız bunu da vermek isteyeceklerdir ki bu noktada siz nefes alacaksınız ilişkide. Bir karar vermek artık ve bu karar sizi bıraktığı o noktadan tekrardan almak. Bir yıkım enerjisi. Bakın bu yıkım enerjisi hayatlarındaki birileriyle ilgili yıkım enerjisinden bahsediyor. Ve o yıkım enerjisi aslında rahatlatıyor. Onu da söyleyeyim. Yani orada bir şey bitiyor ama bu biten şey yeni bir şeyin başlangıcına doğru götürüyor. Çünkü zamanı gelmiş. Neyin zamanı gelmiş? Yıkım enerjisiyle ortaya çıkan artık altı yaraların zamanı gelmiş, bitmiş yani. 10. Kılıç onlusu. Daha ilerisi yok. Kılıç on birlisi yok. O yüzden alacağını almış ve zamanı gelmiş daha iyi bir noktaya doğru dönüşmenin. Geçmiş pişmanlıklardan çıkacaklar ve sevgi enerjisine geçeceklermiş. Burada iki kadın arasında kalanlar karar veriyor arkadaşlar. Burada iki kadın arasında kalanlar karar veriyorlar. Üçüncü kişi enerjisiyle. Burada nefes alacakları bir sürece doğru gidiyorlar. Eğer ki bu karar bakın 7'li bir zaman. Belki 7 gün sonra, belki ayın 27'si, belki de Temmuz ayı, 7. ay. Bu karar noktasında artık kendi yollarına somut bir başlangıç noktasında gidecekler. Siz eğer ki burada üçüncü kişiler yoksa sizin hem maddi hem de mantıksal anlamda kararlı net duruşunuz yüzünden burada bir karar veriyorlar. Öyle söyleyeyim ben size. Çünkü ilahi adalet. Burası size haksızlık yaptıkları bir noktada geri dönen ve size nefes aldıracak bir süreci yaşatacak olan aklımızdaki kişiler var. Bunu yaparken de hem sevgi enerjisini kullanacaklar hem de değnek kralı yani eylemsel bir enerjiyle daha aktif bir şekilde vazgeçmeden birlikte yaratmak adına geleceklermiş. Devam edelim. Nefes alacaksınız arkadaşlar. Merak etmeyin siz. İçinize döndüğünüz, baktığınızda neden gitmeniz gerektiğini bileceksiniz. Kısır döngülerden gitmeniz gerekiyordur. Ve artık bu süreç burada kalacak. Gideceksiniz. Artık içinize döndüğünüzde her şeyi geçmişte bırakacaksınız. Ve bu mesaj size ne olarak geliyor?
Evet, size bir adım olarak geliyor arkadaşlar. Nasıl bir adım? Duygusal bir adımdan bahsediyoruz. Bu kısır döngülerden çıkmak için bir adım atılıyor. Somut bir adım. Bu somut adım demek hayatlarındaki insanlardan gitmek, aileden gitmek, çocukların tavırlarından, davranışlarından gitmek ya da dediğim gibi içine dönüp baktığında bu aşkı görüp aşkta bir başlangıç yapmaya noktasında artık yaralarının iyileştirilmesi noktasında. Ya burada negatifte kalamaz bu insanlar artık. Siz de kalamazsınız. Yani burada siz de artık geçmişi bırakmanız lazım. Burası onu diyor. İçinize döneceksiniz. Bir bakacaksınız. Geçmişte çıkacaksınız. Burası geçmiş. Arkadaşlar bu yaralar alındı, bitti. Orada kalacak o. Ve size gelen bir adım var, bir mesaj var bakın burada. Bu mesajla birlikte aşkta bir başlangıca doğru gitme kararı alacak mısınız? Alacaksınız. Çünkü ilişki zorlanmış olabilir ama ayağa kalkan bir eril var burada. Eril kadın ya da erkek fark etmez. Ve adım atacaksınız ki bu adımlar gittikçe büyüyecekmiş. Bu kararı, gitme zamanı kararını kim veriyor? Eril veriyor. Eril de net olarak verecek. Artık keskin bir şekilde kesecek orayı. Mantıken baktığında onlar geride kaldı, artık bitmesi gerekiyor deyip bu çatışmalardan ve çıkma kararı alacakmış ve zafer onun olacakmış. Burada sizi bekleyen, sizi bekliyorsunuz ya, size doğru birçok adım geliyor, görüyorsunuz arkadaşlar. Bu mesajda bunu vermeye çalışıyor bize ve kısır döngü aslında yapayalnız kaldığınız, sürekli aynı noktaya düştüğünüz bir süreçten bahsediyor. Bu kısır döngüden çıkacak mısınız? Tabii ki çıkacaksınız. Çok güzel verdi. Ne yaşayacaksınız dediğimizde güzel bir mesajı bize anlatmaya çalıştı. Ben yine de buradan bu mesajın üstüne bir tane atmak istiyorum. <clears throat> Bakın, yalnızlık duygusu var ya. Buradan huzur duygusuna geçiyorsunuz. Buradan bu mesajda artık yalnızlık içerisinde olan, kendini çok kötü hisseden, ilişkiler içerisindeki sizler ikiniz de artık bir huzura kavuşuyorsunuz arkadaşlar. Bu 23 diyor. Belki bugünden itibaren bakın 23 huzuru verdi. Bu beşli bir zamandan beri, belki 2018, 19'dan beri, belki 5 yıl önce, belki 5. aydan beri ve beşli bir zamandan beri yetim kalan, yalnız olan, birbiriyle iletişimsiz olan ya da ayrılan kişilerin artık 23'ünde, yani bugün artık huzur varmış gibi düşünebilirsiniz hayatınızda. Gitme zamanı, nereden gitme zamanı? Belki bitmeyen bir hikaye var burada, bakın. Buradan gitme zamanı arkadaşlar. Bu bitmeyen hikaye Para noktası olabilir. Parasal noktada bazı kişilerle anlaşamıyor olabilirler. Ayrılık sürecinde bunları etkiliyor olabilir evliler için. Kiminin işi, kariyeri gitmiştir. Bundan dolayı bitmeyen bir hikayesi var. Bir türlü sonuçlandıramıyor. Ama yok, artık burada belki de aile sorunları var bu noktada. Bu çatışma, kaos, aileyle ilgili yaptıkları çatışma ve kaos onların artık buralardan çıkması gerekiyor. Esnek olmaları gerekiyor. Çok fazla katı davrandılar. Çok fazla geleneksel bir durum içerisinden girdiler. Bir türlü farklı şekilde bakamadılar ama yok, artık esnek olması lazım. Buradan çıkması lazım ki kişilerin size doğru ya da bu ilişkiyi daha bir refah bir noktaya getirebilmek adına bu kader tanrıçalar zaten iş başındaydı biliyorsunuz. Hemen Rumi'den alıyorum ben. Rumi'den desteklemeden tabii ki yapamayız. Olası bu hafta, bu Haziran ayının son haftası. Ben yine de bu Oğlak haftası, Oğlak Dolunay haftasına bakmak istiyorum. Temmuz gelince Temmuz'a bakarız. Ben şimdilik Haziran diyorum hep. <clears throat> Bu Haziran ayında Oğlak Dolunay haftasında kolektife bir adım atacaklar mı bu eriller, görelim. Aklımızdaki kişi kolektife bir adım atacak mısın bu hafta? Şimdi büyücü mucizeleri getir. Oo, arkasına güneş verdi. Büyük arkana kartları döşüyor. Oo, 3 tane büyük arkana kartı arkadaşlar. Burada ne diyor? Bir ipteki inciler gibi kralların ellerinden kaldırılacağım. Yani siz buna inanın. Onların ellerinde kaldırılacaksınız. Yani kadın olsun erkek olsun size el üstünde tutacakları bir duruma geliyor. Ve burada eylemdir zaten, en büyük eylemlerden birisidir bu. Umarım ki bu eylemi yaptıklarında herkes huzur bulacak. Bir tamamlanma noktası olduğunu gösteriyor bize. Rumi'miz o kadar güzel yanıt verdi ki bize. Bu hafta birçok kişinin kendi kafasının içerisindeki süreçleri halledeceğini ve evlilik noktasına gidenler ya da hayatlarında bir şeyi bitirmek isteyip de şu ana kadar yapamayanlar bunları artık yapacaklar. Sizinle evlilik noktasından korkanlar bu yola girecek. Yoksa hayatlarındaki insanlar bitirememiş olanlar bu hayatta artık bitirecekler. Çünkü mucizevi gibi bir <clears throat> durumdan bahsediyoruz. Bekarlar için geçmişte yarım kalan işleri bir türlü sorumluluk alamadıkları için, cesaret edemedikleri için bu ilişkiyi yarı yolda bırakanlar tekrar bunu noktada güç hissedip ve sizinle tamamlamak için gelip pozitif olarak bu yolu açacaklarmış görünüyor.
Arkadaşlar herkese çok güzel bir dönem diliyorum, hafta diliyorum. Herkese mucizelerle herkes birbirine kavuşsun istiyorum. Mutlu, uyumlu, aşk dolu bir birliktelik diliyorum arkadaşlar. Evet, bunu alın kabul edin bir an önce. Çünkü çok güzel bir açılımdı. Beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.